Yani bir Atlantik İttifakı var. Bu ittifakın her öğesi aynı görüşte değil. Yani çeşitli renk ve tonlarda. Yani baktığınız zaman Atlantik İttifakı'nın içerisinde C H P de var, H D P de var, e, İyi Parti de var. İşte yeni e, AK Parti'den kopmuş yeni oluşum partileri, işte Deva Partisi, Gelecek Partisi gibi daha şu anda e, kamuoyu yoklamalarında yüzde biri bile bulamamış çok küçük mensupları da gireceğe benziyor. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok açık demeci var. E, bu partiler halinde yüzde doksan dokuz aynı görüşteyiz diyor. Ve e, burada kaç yıllık sosyal demokrat işte partiler ve yapmadığı teklifi e, gidiyor sağ cenahtan kopmuş e, oluşumlara grup kurdurabiliriz diyor.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu aynı teklifini niçin Sayın Aksakal'a yapmıyor? D S P'ye niçin grup kurdurmuyor? Çünkü D S P hiçbir zaman gayrimilli veya Atlantikçi politika gütmüyor. Vatan Partisi, o da sosyal demokrat bir parti. Ben bunu tüm e, solcu arkadaşlarıma da söylüyorum. Ya diyorum ki C H P'ye oy vermeyin dediğimiz zaman gelin AK Parti'ye oy verin demiyoruz. Ama sosyal demokrat başka partiler var. Sosyalist olduğunu söyleyen partiler var. Siz gerçekten sosyalistseniz, sosyal demokratsanız, Atatürkçüyseniz, işte Sayın Aksakal'ın Atatürkçülüğünden veya merhum Ecevit'in Atatürkçülüğünden şüphe edecek Türkiye'de bir tek kişi var mıdır? Buyurun D S P orada.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu D S P'ye de grup kurdursun. Yani solcu olduğu için mi suçlu? Atatürkçü olduğu için mi onlara parti kuruyor? Vatan Partisi. E ben ben kendim Atatürkçü olarak ifade eden bir insan değilim. Ama Vatan Partisi gerçek manada Atatürkçü ve altı oku gerçek manada özümsemiş bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi'nden rahatsız olanlar buyurun Vatan Partisi burada. Demokratik Sol Parti burada.